Ne çekeceğiz? Bu sefer Scratch 3 çekeceğiz. 3. bölümü Scratch'in. Bu bölümde size tamamen olaylar ve kontrol bloklarını anlatmaya hakim bir durum yapacağız. Bugün bir konuğumuz var. Adı benim kardeşim. Kendisi adı Göktepe Çakmak. Merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Şimdi öncelikle olaylar ve kontrol bloklarından başlayacağız. Göktuğ da bize bildiklerini birazcık şey olacak. Göktuğ'u almamın sebebi Göktuğ'un yaş grubuna erişmekti. Göktuğ bu arada 8 veya 7 yaşlarında arkadaşlar.
9 yaşındayım.
9 mu?
9 oldu.
<laughs> Olmuş. Tamam. 9 yaşlarında arkadaşlar. Şimdi isterseniz yavaştan başlamak istiyorum. Tıklandığında butonunu zaten biliyorsundur Göktuğ. Tamamen tüm bloklarımıza komut veren buton olarak geçiyor. Zaten sizinle ileriki videolar, önceki videolarımızda da bu bloğu kısaca tanıtmıştık. Diğer bloğumuz boşluk tuşuna basınca bloğu ne yapıyordu?
Ne yapıyoruz? Çekip boşluk tuşuna.
Hayır. Boşluk tuşuna bastığımız zaman veya farklı harflere bastığımız zaman buna bir eylem bildirebiliyorduk.
Harf.
Yani hareket veya yaptığı bir şeyi yükleyebiliyorduk.
Evet. Evet.
Mesela klasik dünyada hani normal bir oyun tasarlarsanız eğer mesela WASD tuşları, WASD tuşları W ileri, yani bildiğiniz gibi A sol, D sağ ve S de geri oluyor mesela.
Evet ama
Bunu buradan ayarlayabilirsiniz.
Evet, yani bunu aslında kısaca tüm gördüğünüz oyunlardan hani V ileri veya sağ sol tarzı D, A tuşlarını burada aslında tam bir oyuna çevirebiliyorsunuz buradaki ortamı. Şimdi hızlıca geçelim. Bu kukla tıklandığında aslında kuklaya geçiş sağlıyor. Yani komutumuzda artık kuklaya komut yazmaya başlıyoruz. Dekor 1 olarak değiştirildiğinde de dekor değiştirme olarak söyleyebiliriz. O bloğu da hemen ana sayfaya getirelim.
Yani dekor değiştiğinde bir olay olması gerekiyor.
Ses
Dekor değişti ve ben artık bir olayı gerçekleştirebilirim diye yapıyor.
Evet.
Öyle bir düşünüyor.
Mesela arkadaşlar önceki bölümlerde göstermiş olmamız lazım. Tam hatırlamıyorum ama bu dekorlarda hareket yine vardı hatırladığınızda.
kadarıyla. İşte bu dekorların hareketlerini de buradan anlayabiliriz. Yani bu kukla aslında onu sağlıyor. Ses yüksekliği tamamen değişebilir bir özellik. Ses yüksekliğini 10 olduğunda diye bir eylem yüklüyor bize.
Yani ses yüksekliği 10 olduğunda, ses yüksekliği 10 olduğunda belirli bir olay, yani 10'dan daha yüksek olduğunda ses yüksekliği bir olay oluşacak.
Yani ondan büyük işaret. Ondan büyük kanka burada.
Yani bu olayı bir de siz altına kodlayabiliyorsunuz ama çok da yani çok kullanılan bir şey mi? Açıkçası değil yani. O kadar da kullanılmıyor.
Ama bizim şu an konumuza giriyor. Yani mürettebatımıza giren bir konu. Diğer işaretimize geldiğimiz zaman haber bir haberini aldığında. Bu haber işleri aslında tamamen arkadaşlar yine komutla alakalı bir şey. Zaten bunların çoğu komut blokları. Olaylar blokları zaten adından da belli. Haber aslında bir kuklaya bir komut vermek amacıyla kullanılıyor. Mesela haberi sal, haber ver veya haberi sal ve bekle. Haberi ver ve bekle gibi komutlar verilebiliyor.
Evet, mesela şunu şu şekilde düşünebilirsiniz.
Mesela kuklamıza bir e-posta attık diyelim. Bu e-postada geliyor ama kuklamızda beklemesini söylüyoruz. Yani haber geldiği zaman direktman yapma gibi şeyler var. Göktuğ sen bir şey söyle.
Mesela haber bir haberini salmada şöyle bir olay var.
Erdem abi,
Siz bunun üstüne bir kod yazarsınız ve bundan sonra bir haber salar ve burada şu an tek kukla var ama farklı bir kukla oluşturduğunuzda mesela ona bu emir gider. Yani o sizin haberi saldınız ve haber bir alındığında ona farklı bir komut yüklersiniz. Haber bir komutunu. Tabii bunu ismini de değiştirebilirsiniz.
Aslında bu olaylar blokları kısaca tamamen diğer blokları kontrol amacıyla ve olaylarını takip edecek ana olayları oluşturan, ana eylemleri oluşturan bloklarımız.
Yeni de oluşturabilirsiniz.
Göktuğ bir şey demek istiyor musun en son? Yoksa kontrole geçiyorum.
Erdem abi, en son ben öğrendiklerime göre en son biz galiba o kukla değiştirme, sahne değiştirmeleri öğrenmiştik.
Biraz heyecanlıyız galiba.
<laughs>
<laughs>
Öyle hatırlıyorum. Bu arada ilk defa video çıkıyorum arkadaşlar. Öyle karakterimizi bir de hareket ettirmeyi öğrenmiştik. Döndürmeyi falan.
Peki, o zaman ben kontrollere geçiyorum arkadaşlar. Göktuğ bu önceki videolarımızı bilmiyor. Ama Göktuğ videoları teker teker izledin ama onları sana daha iyi anlatacağız ve bu sayede sen de artık bu seviyeye yetişebileceksin.
İzledim. Az.
Kontrol bloklarına gelelim en başa. Bir saniye bekle bloğumuz var. Bir saniye bekliyor bunda.
Her zamanki gibi 10 defa tekrarla bloğumuz var arkadaşlar.
Bir dakika Kemal, ben
10 defa tekrarla bloğumuz var.
Kemal bir şey gösterebilir miyim? Bir saniye beklenin ne gibi özellikler barındırdığını ve nasıl alanlarda kullanıldığını göstermek amacıyla bir şey göstereceğim. Kısa bir şekilde.
Kod mu yazmak istiyorsun?
Evet, şu an yani bu nerede kullanılır diye düşünebilirsiniz.
Tabii ki.
Bu çok fazla mesela bir saniye olarak kullanılmıyor da buna farklı bir boyut yazarsınız. Mesela küsuratlı bir şey falan yazabilirsiniz. Mesela diyelim 10 adım giti buraya koyarsınız. Ve
Mesela arkadaşlar diyelim 5 saniye bekle deriz ama 10 adım git de önüne koyarız. Yani 5 saniye bekleyip 10 adım gitmesini isteriz tarzı bir şey söyleriz.
evet, yani bunu yapmazsanız da mesela buraya sürekli tekrarlaya aldığınızda bunu şöyle çalıştırdığınızda
Tekrar tekrar yapar.
evet, ama çok saçma bir görünüm olacaktır. Yani dırrrr diye gidecektir. O yüzden bunu yapmak saçma olacağı için buraya bir saniye bekleyip öyle gitmesini tercih etmeniz hani daha mantıklı olur. Daha görsel açıdan daha iyi olur. Yoksa saçma durur.
Ya da arkadaşlar 10 defa tekrarlaya da girmek zorunda kalıyoruz bundan dolayı. 10 defa tekrarlada da aynı sürekli tekrardaki gibi 10 defa tekrarlıyor. Ama bu sefer bir şey
Evet, mesela bunları böyle. Rakam belirtiyorsunuz, sayı belirtiyorsunuz.
rakam belirtebiliyorsunuz. Şimdi diğerlerine geçtiğimiz zaman eğer ise değilse'ye geçiyoruz. Eğer ise değilse tamamen şöyleyse ve değilse, yani aslında evet hayır platformları oluşturan bloklarımız. Bunu sen anlatır mısın?
Fakat bu konuya birazcık daha ileride değineceğiz. Algılama ve operatörler bölümünde. Yani bundan bir sonraki bölümümüzde bu boşluklara getirilecek şeyleri bulacağız.
Evet. Çünkü arkadaşlar bakın isterseniz bir algılama bloklarını da gösterelim. Bakın aynı o bloklara uygun. Böyle
Fakat onu bence ileride göstermemiz daha iyi olur. Çünkü hepsini birden...
yok sadece böyle bir şeklini göstersek zaten uyacak.
Ha, aynen. Mesela buraya uyacak bir şekilde. Aynen bu biçimde.
Aynen bu şekilde arkadaşlar.
Mesela fareye basılı mı yazıyor?
Onun algılamadaki blokları.
Fareye basıldığında, eğer fareye basıldıysa şu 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 komutları kullan diye buradan seçebiliyorsunuz.
Şimdi de olana kadar bekle bloklarıyla devam ediyoruz. Bu blokları anlatacağız. Olana kadar bekle de algılamadaki blokları koyup olana kadar bekleme eylemi yapıyor. Burada da aslında bir saniye bekleyle aynı bir ne derler benzerlik taşıyor bu. Olana kadar beklenin içinde de böyle bir bloğu var. Böyle de açılım bir bloğu var. Yine açık olarak konulabiliyor ve bir sürü olana kadar bekle şeyi konulabiliyor.
Diğerine geçtiğimiz zaman durdur bloğu var. Durdur tümü dediğimiz zaman bu çok kullanılıyor aslında. Mesela oyunu bitirmek için kullanabiliriz. Bir oyun açtık ve oyunu bitirmek için bunu kullanabiliriz. Bu şekilde ikiz olarak başladığım dayı anlatmamı ister misiniz? Yoksa devam edelim Eren. Öyle mi yapalım?
Bence bunu anlatmaya gerek yok çünkü yani şu anlık gereken bir şey değil. Hani kullanılıyor ama
Aynen, şu anlık size fazla gelecek bir konu bu.
yani ileride böyle projelerimiz olduğunda mesela sizinle birlikte kod yazmaya başladığımızda, hani yazmaya derken blokları yerleştirmeye başladığımızda hani Python gibi değil, bu şekilde blokları şey yapmaya başladığımız
Öyle mi diyelim? Evet. Arkadaşlar yani sizinle birlikte artık blok yerleştirip kod yazdığımız zamanlar inşallah bu bloklara erişebileceğiz.
olayı.
Tamam arkadaşlar, öncelikle bu video için hepinize teşekkür ediyoruz. Bu videoda her videodan daha farklı bir ortam hazırlamaya çalıştık. Yanımda kardeşim vardı. Sonra farklı yerlerden anlattık. Hem diğer yani küçük izleyicilerimize de daha faydalı bir izleme sağladık.
Biraz da önde ne olacağını ipucu olarak verdik önceki bölümlerde.
İnşallah daha iyi sonuçlarla devam ederiz ve daha güzel başarılar elde ederiz bu kanalda. Öncelikle teşekkür ediyorum. Mahir kanalını takipte kalın.